Hayat, bir yolculuktur. Kimi zaman huzurlu ve sakin, kimi zaman ise fırtınalarla dolu. Bu yolculuk, her birimize farklı zorluklar ve fırsatlar sunar. İnsan, doğuştan itibaren bu yolculukta bir imtihanla karşı karşıyadır. Bazen bu imtihanlar kolayca geçilir, bazen ise yıllarca süren bir mücadeleye dönüşür. Zorluklar, acılar, kayıplar, belalar, hayatın kaçınılmaz parçalarıdır. Ama önemli olan, bu zorluklarla nasıl başa çıktığımız, nasıl bir ruh haline sahip olduğumuzdur. Allah, bizlere sürekli olarak sınavlar sunar. Ancak unutmamalıyız ki bu sınavlar, bizi sadece güçlendirmek içindir. Bir, zorluklar, Allah'ın bizlere gönderdiği imtihanlardır. İnsanın karşılaştığı her zorluk aslında bir imtihandır. Bu imtihanların amacı, kişinin sabrını, metinliğini, inancını ve Allah'a olan güvenini test etmektir. Zorluklar, bazen bir kayıp, bazen bir hastalık, bazen de bir ilişki sorunuyla gelir. Bu tür sıkıntılar, genellikle ilk bakışta bizlere olumsuz gibi görünür. Ancak aslında her biri Allah'ın bizlere sunduğu bir fırsattır. İmtihanlar, kişiyi olgunlaştıran, kalbini yumuşatan ve ruhunu arındıran araçlardır. Allah, sabreden ve ona güvenen kulunu asla yalnız bırakmaz. Bazen imtihanlar öylesine ağır gelir ki, insanın sabrı tükenebilir ve umutsuzluğa kapılabilir. Ancak bu noktada şunu unutmamalıyız. Allah, bizlere her zaman sabredebileceğimiz kadar güç verir. Hayatın en zor anlarında sabırla ilerlemek Allah'a olan güveni artırır. Her zorluk bir fırsattır. Bu fırsat, ruhumuzu arındırmak, inancımızı güçlendirmek ve kalbimizi temizlemektir. Sadece sabırla ve tevekkülle geçilebilecek bir yolculuktur. Zorluklar ve sıkıntılar aslında bizlere bir mesaj iletmektedir. Allah'a ne kadar yaklaşmamız gerektiği ve hayatın anlamını daha derinlemesine idrak etmemiz gerektiği mesajıdır. iki. Sabır ve teslimiyet. Allah'a güvenmenin gücü. Hayatın her anında bir sabır sınavıyla karşılaşırız. Bu sınavlar bazen beklenmedik şekilde gelir ve insanın ruhunu sarsabilir. Ancak sabır, bir müminin en değerli vasfıdır. Allah, her şeyin sahibidir ve her zorluk, onun takdiriyle meydana gelir. Sabırlı olmak, aslında teslimiyet demektir. Yani, karşımıza çıkan her türlü zorluk karşısında Allah'a olan güvenimizi yitirmemek ve ona sığınmak demektir. Sabır, sadece zorluklarla başa çıkmak değildir. Sabır, aynı zamanda Allah'ın takdirine rıza göstermek, her anı onun iradesine bırakmaktır. İnsan, sabırlı olduğunda Allah'ın yardımı her an yanındadır.
Zorluklar karşısında sabırlı olmak, kişiyi olgunlaştırır, kalbini yumuşatır ve ruhunu arındırır. Aynı zamanda sabır, Allah'a olan bağlılığın en büyük göstergesidir. Birçok insan sabrını kaybettiğinde Allah'tan uzaklaştığını hissedebilir. Oysaki sabır, Allah'a daha yakın olmanın bir yoludur. Allah, sabredenleri sever ve sabırlarının karşılığını fazlasıyla verir. üç. Allah'ın yardımları ve gizli işaretler. Hayat, Allah'ın bizlere sunduğu işaretlerle doludur. İnsan bazen bu işaretleri göremez. Çünkü hayatta o kadar çok koşuşturma vardır ki, gözlerimiz etrafımızdaki güzellikleri ve Allah'ın bizlere gönderdiği rehberleri görmekte zorlanır. Oysa her şeyin bir takdiri vardır. Bir insanın davranışları, bir olayı algılayış biçimimiz, bazen de içinde bulunduğumuz ruh hali, aslında Allah'ın bizlere gönderdiği işaretler olabilir. Allah, bizlere sürekli olarak yön verir. Ama bu işaretler her zaman gözle görülür ya da kulağa duyulur olmayabilir. Allah'ın işaretleri, bazen bir rüya, bazen de bir tesadüf gibi görünen olaylar olabilir. Eğer kalbimiz temizse ve iç sesimizi dinlemeye açıksak, Allah'ın bizlere gönderdiği bu işaretleri kolayca fark edebiliriz. Her ne kadar zorluklarla boğuşuyor olsak da, Allah'ın işaretleri hep yanımızdadır. Bazen bir olayın bir parçası gibi görünebilir. Bazen de birinin sözü bizi derinden etkileyebilir. Oysaki bu, Allah'ın bizlere gösterdiği yoldur. Kalbimizdeki güvenle bu işaretleri takip ettiğimizde, Allah'ın rehberliğine daha yakından şahit oluruz. dört. Her zorluktan sonra kolaylık ve rahmet. Hayat, tıpkı bir yolculuk gibidir. Kimi zaman yol dümdüz, kim zaman ise engebeli ve zorlu olur. Ancak unutmayın ki, her zorluğun ardından bir kolaylık gelir. Bu kolaylık, Allah'ın bizlere sunduğu rahmetin bir işaretidir. Zorluklar birer sınavdır ve her sınavın sonunda bir ödül vardır. Sabırla, inançla ve güvenle Allah'a sığındığınızda her zorluk geçer ve Allah'ın rahmetiyle size huzur ve kolaylık gelir. Kolaylık, bazen beklenmedik bir anda, bazen de uzun bir çabanın sonunda gelir. Allah, sabreden ve ona güvenen kuluna her zaman kolaylık verir. Zorlukları aşan bir mümin, sonunda Allah'ın takdiriyle büyük mükafatlara ulaşır. Bu, bir ödül değil, Allah'ın bizlere verdiği en büyük nimettir. Her zorluktan sonra gelen kolaylık, bir sabır ve tevekkül mükafatı olarak karşımıza çıkar. Allah'ın rahmeti, en zor anlarda bile yanımızdadır. beş. İmtihanlarda yalnız değilsiniz. Hayat, bize sıkıntılarla gelmiş olabilir, ancak Allah her an bizlerle birlikte ve her zaman yanımızdadır. Her ne olursa olsun Allah'a güvenmeli ve yalnız olmadığımızı bilmeliyiz.
Kimi zaman çevremizdeki insanlar desteğini sunar, kimi zaman ise tek başımıza, Allah'a olan inancımızla yol alırız. Ancak her durumda Allah'ın rahmeti bizleri kuşatır. O, bizlere sevgisini ve yardımını sürekli olarak gönderir. İmtihanlarda yalnız değiliz. Allah her zaman yanımızdadır. İnsan ne kadar zor durumda olursa olsun Allah'a dua ettiğinde onun rahmetiyle karşılaşır. Her dua bir kapı aralar. Her içten dua Allah'ın kuluna olan sevgisinin bir göstergesidir. Yardımlar ve destekler bazen tanıdık yüzlerden, bazen de yabancı ellerden gelir. Ancak her zaman bilinmelidir ki Allah'ın yardımı her an ve her durumda kulunun yanındadır. altı. Ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Hayatın zorlukları aslında ruhsal büyüme fırsatlarıdır. İnsanın ruhsal gelişimi genellikle zorluklarla ve imtihanlarla şekillenir. Her acı, her kayıp, her sıkıntı insanı olgunlaştırır. Zorluklar sabrımızı, inancımızı ve güvenimizi test eder. Ancak ruhsal büyüme sadece zor zamanlarda gerçekleşir. İnsan en derin acılarla en büyük gücünü keşfeder. Zorluklar, insanı olgunlaştıran, sabırla bekleyen ve kalbini arındıran fırsatlardır. Allah'a güvenerek, sabırla ve tevazuyla bu imtihanları geçeriz. Zorluklar ve sıkıntılar aslında bizi daha güçlü, daha derin ve daha olgun bir insan yapar. Her imtihan ruhumuzu arındırır, Allah'a olan bağlılığımızı pekiştirir. yedi. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Her an yanımızdadır. Her ne kadar zorluklar bazen ağır olsa da, Allah'ın rahmeti her zaman daha büyüktür. Hayatın her anında O'nun rahmetiyle sarmalanmışızdır. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun, Allah'ın rahmeti, sabreden ve O'na güvenen kulunu asla terk etmez. Her sıkıntı bir fırsattır ve her acı bir gün sona erer. Allah, rahmetini dilediği kuluna verir ve hiçbir zaman sabredenleri yalnız bırakmaz. Allah'a olan güven, hayatın en zor zamanlarında bile insanı güçlendirir. Her zaman hatırlamalıyız ki, Allah'ın rahmeti her şeyden büyüktür ve O, bizlere her zaman en doğru yolu gösterir. Hayat, inişli çıkışlı bir yolculuktur. Her adımımızda bir sınav, her zorlukta bir öğretici mesaj vardır. Ancak bu sınavların her biri, Allah'ın bizlere sunduğu büyük bir lütuf ve fırsattır. Bazen zorluklarla karşılaşırız, acılar yaşarız. Fakat her acının ve her kaybın ardında mutlaka bir hikmet vardır. Allah, bizlere sabır ve metanet kazandırmak için bu imtihanları verir. Gerçek anlamda sabırlı olmak, sadece acılara karşı dayanmak değil, aynı zamanda Allah'a olan güvenimizi hiç kaybetmemek demektir.
Bu güven, hayatın en zor anlarında bile bize huzur verir. Kalbimizi rahatlatır. Eğer bu video kalbinizde bir huzur oluşturduysa, bilmelisiniz ki, her zorluk geçici, her sıkıntı ise zamanla sona erer. Allah'ın rahmeti her zaman bizimle ve her sabır gösterişimizde, onun sevgisi ve desteğiyle daha da yakınlaşırız. Unutmayın ki, her imtihan bir büyüme, bir olgunlaşma fırsatıdır ve en sonunda tüm bu zorluklar bizi daha güçlü kılacaktır. Hayatınızdaki zorluklar ne olursa olsun, asla yalnız değilsiniz. Allah'ın rahmeti her zaman sizinle olacaktır ve her zaman size yol gösterecektir. Eğer bu video kalbinize bir umut ışığı yakabildiyse, o zaman inanın ki her şeyi daha güçlü bir şekilde karşılayabilirsiniz. İmanla, sabırla ve güvenle ilerlemek, bu yolculukta size sadece içsel bir huzur sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda sizi tüm sıkıntılardan arındırır. O yüzden hayatın her anında Allah'a güvenin, sabırla ilerleyin ve her zorluğun ardından gelen kolaylıkları unutmayın. Yola devam ederken her zaman hatırlayın ki her imtihan sonunda büyük bir mükafat ve ödül sizi bekliyor olacak. Eğer bu video ruhunuzda bir farkındalık yaratmışsa ve size bu dünyadaki yolculuğunuzda bir rehber olmuşsa, daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birlikte bu yolculukta daha fazla keşif yapacak, iman ve güvenle her türlü zorluğun üstesinden geleceğiz. Allah'ın rahmeti ve sabrı her zaman kalbinizde olsun. Çünkü gerçekten büyük olan O'dur ve her şeyin en hayırlısını bize layık görendir. Sabır ve imanla çıktığınız bu yolculukta, inanın ki en güzel sona ulaşmak için her şeyin hazırlığı yapılmıştır. Destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.